Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bilgi dolu bir videoyla karşınızdayım. Piyasa biraz bezdirme modundayken genelde ön satışlar biraz yavaşlıyor ve ertelemeler oluyor. Bununla alakalı daha sonra hazırlayacağım videoda genel bir sohbet edeceğiz. Ama piyasa bu şekildeyken genelde kazandıran etkinlikler paylaşıyorum. Bakın burada herkesin 5000 lira kazandığı, 3000 lira kazandığı airdroplar ve aynı zamanda daha risksiz ve daha sağlam ön satışları değerlendiriyoruz. Bu videoda da sizlere Notcoin gibi olabilecek Pixelverse'ü anlatacağım. Bunun öneminden ve güzel detaylardan bahsedeceğim ve neden beklentimin olduğunu konuşacağız. Ama videoya başlamadan önce ya bu adam çalışıyor, bu adam bizleri düşünüyor, daha fazla video yapsın, bizlere katkı sağlasın diyorsanız aşağıdan yorum bırakıp bir de beğenmeyi unutmayın. Sonuçta bunlar bize para kazandırmıyor, sadece bizi motive edip daha fazla size içerik hazırlamamıza yardımcı oluyor. Aynı zamanda beni diğer tüm sosyal medyalardan takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter ve sohbet etmek istiyorsanız Telegram adresimize gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geçelim. Bakın Pixelverse'ün son gelen çok güzel haberleri var. Gerçekten beklentimi yükseltti. Neden? Şimdi arkadaşlar öncelikle işe yabancı olanları bilgilendirelim. Şimdi neden Notcoin bu kadar konuşuldu? Çünkü arkadaşlar Toncoin diye bir tane coin var. Bu coin bizzat Telegram'ın kendi coin'i ve bu coin üzerinde çıkan yeni coin'ler oluyor. Mesela Notcoin gibi. Notcoin'e de tıklaya tıklaya binlerce dolar kazandık. Yani bayağı bir hype oldu ve yeni yeni bir sürü projeler çıktı. Mesela bunlardan bir tanesi Hamster Kombat ama arkadaşlar şimdi airdrop'ta şöyle bir durum var. Bir proje airdrop yapsın diyelim 100.000 dolar ama bu airdrop'u milyonlarca kişi yaparsa ne olur? Size düşen pay maalesef azalır ve Hamster Kombat'ı yapmayan kimse yok. Yani herkes çevrenizde sizin de illaki Hamster Kombat'a girenler vardır. İşte ben de diyorum ki yani Hamster Kombat'a 10 dakika ayırıyorsanız 5 dakikaya düşürün ve diğer 5 dakikayı gelin Pixelverse ayırın. Neden? Çünkü arkadaşlar Toncoin Pixelverse'ü de resmen desteklediğini açıkladı. Bununla alakalı teşvikler, bununla alakalı destekler projeye vereceğini söylüyor ve sadece bu noktada değil. Bakın arkadaşlar Pixelverse'ün bu hafta İstanbul'da çok güzel bir etkinliği oldu ve bakın burada Pixelverse'ün yatırımcılarından Sandbox'ın bizzat kurucusu, yani burada bakın Sandbox'ın co-founder'ı, bizzat yatırımcısı ve bakın advisor, yani danışman kısmında yer alıyor. Gerçekten takım çok güzel. Riot Games'ten advisor'lık veren var ve bizzat Ton'un da desteklemesi işi bambaşka boyuta götürdü. Bir de Pixelverse'ü yapanlar az olduğu için kişi başı bir şeyler bırakma ihtimali daha yüksek. Şimdi gelin oyuna geçelim ve size olayı anlatayım. Bakın videoyu geliyorsunuz, bu şekilde kaydırıyorsunuz. Burada zaten linki görüyorsunuz. Linki tıkladığınız gibi Telegram açılıyor ama arkadaşlar hileleri engellemek adına sadece telefondan oynayabiliyoruz. Hadi şimdi telefona geçelim. Bakın arkadaşlar telefona geçtikten sonra sol en alttan zaten oyna tuşu var. Oynaya bastığımız gibi oyun açılıyor. Şimdi gelin burada size nasıl airdrop kazanabileceğinizi, bu coinleri nasıl kazanabileceğinizi anlatayım. Bakın Öncelikle burada sürekli talep et butonu var veya ortaya tıklayarak da buradan yapabiliyorsunuz ama çok uğraşmanıza gerek yok. Direkt talebe basın ve ne kadar coin kastıysanız bunu hemen anında tek seferde çekebiliyorsunuz. Şimdi bakın sol en yukarıda bakın günlük gelir var. Biz hem günlük gelirimizi arttırmaya odaklanmalıyız hem de coin olarak bakiyemizi çoğaltmaya odaklanmalıyız. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Bakın arkadaşlar, burada en altta mücadele kısmı var. Buraya basınca sizin burada petleriniz yani evcil hayvanlarınız var. Bu evcil hayvanları satın alabilirsiniz. Birçok evcil hayvan var ama bir günde sadece bir defa evcil hayvan alabiliyorsunuz. Ve bakın gelip burada evcil hayvanlarınızın üzerine tıkladıktan sonra bunu yükseltebiliyorsunuz. Bakın 20.000 tane coin alınca 20.000 coin'e bunu yükseltince benim günlük gelirim artmış olacak. Bakın tekrardan kazanmaya geliyorum. 774.000 oldu. Bu şekilde sürekli yeni yeni evcil hayvanlar alarak ve bunu da yükselterek bu şekilde günlük gelirinizi arttırabilirsiniz ve günlük gelirinizi şuradaki talep et butonundan ara ara girip buradan talep ederek coinlerinizi arttırabiliyorsunuz. Yani ne kadar basitmiş değil mi? Bir de şöyle bir durum var. Ödüller kısmında sağ en altta burada günlük ödül var. Bakın arkadaşlar, günlük combo kısmı var. Şimdi buna basınca buradan coin'de kazanabiliyorsunuz. Bakın 1,5 milyon adet bana coin verecekmiş günlük komboda. Peki bu günlük komboyu nasıl yapıyorsunuz? Bakın tekrardan bilgisayara geldim ve Twitter'da arama yerine Pixel Daily yazıyorum ya da combo yazıyorum. Çıkıyor zaten. Şöyle aşağı kaydırınca burada hangi hayvanlar olduğunu bize gösteriyor zaten. Ben de bu hayvanları gelin şimdi telefonda yapayım. Bakın hayvanları tek tek sıralarını yerleştiriyorum. Daha sonra üçüncüsünü de yerleştirdim ve sonuncusunu da yerleştirip kontrole basıyorum. Yanlışlıkla yanlış olanı getirmişim arkadaşlar. O yüzden buradan maalesef biraz eksik verdi. Ama olsun, bunu da talep ediyorum. Siz renklerine dikkat edersiniz. Ve bakın bu şekilde günlük komboyu yaptım ve bana ödüllerim geldi. Ve bakın burada 12 saat sonra tekrardan günlük combo yenilenecek ve tekrardan siz buradaki ödülü alabilirsiniz. Bir de günlük ödül var aşağıda. Her gün ne zaman oyuna girdiyseniz buradan talep ediyorsunuz ve direkt size artarak coinler veriyor. Bakın ben de burada talep ettim şimdi. Evet, coinlerimi verdi. Bunu da 12 saat sonra tekrardan talep edebiliyorum. Bir de ek olarak burada bakın mücadele kısmında arkadaşlarınızla duelloda yapabiliyorsunuz. Bu şekilde duelloda tıklaya tıklaya hızlı hızlı tıklaya tıklaya rakibinizi öldürmeye çalışıyorsunuz. Kim hızlı olursa, kimin can barı daha yüksek olursa o kazanıyor. Bakın burada yeni kartlar falan da veriyor. <laughs> Bunu rastgele bir şekilde seçiyorum. Yani işi biraz eğlenceye de dökmüşler. Gayet hoş. Yani bu şekilde rakibinizi alt ederek coin'de kazanabiliyorsunuz açıkçası. Bakın rakibim benden daha hızlı tıkladığı için ben kaybettim ve 3000 tane coin'i ben kaybetmiş oluyorum. Ve bu şekilde arkadaşlarınızla da mücadele edebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi arkadaşlar Pixelverse'ü gerçekten TON ekosistemi çok güzel bir şekilde destekliyor. Airdrop olarak daha çok bir şey bırakması Hamster Kombat'a göre daha büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bakın Pixelverse'ün ön satışı Razer Launchpad'inde yapılacak. İlerleyen zamanda bunun da detayları belli olursa, ekip bir ön satış yapmak isterse bunu da paylaşacağım. Sizleri hiçbir fırsattan mahrum bırakmayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Daha fazla airdrop ve kazandıran etkinlikleri paylaşacağım ve piyasada güzel bir fırsat verince onlarca X yapacağımız ön satışları da mutlaka paylaşıyor olacağım sizlerle. Bunun karşılığı olarak sadece beğenip yorum yapmanız benim için yeterlidir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.